Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Clash of Clans taktiklerini vereceğim. Köyüm, köyümde gördüğünüz gibi böyle. Birinci taktiğimiz arkadaşlar, e, o or, ordunuzu dengeli kurun. Mesela benim gibi beş belediyeli olanlar için bir ordu önerim var. on iki balon, beş dev, dokuz büyücü, iki de duvar yıkıcı, iki de yıldırım büyüsü. İkinci taktiğimiz ise kaynakları belediyeye göre fullleyin. Gördüğünüz gibi. Ee, ikinci taktiğimizde başka, e, mesela diyelim beş belediyesiniz. O belediyedeki her şeyi fullledikten sonra basın. Şimdi e, bu orduyu yaparsanız nasıl da saldıracağınızı göstereceğim. Nasıl saldırmanız gerektiğini. Güzel bir köy gelirse. Ben biraz fazla korkmuşum, bana zorlanıyorum. Heh, burası güzel. İlk önce şu savunması çok olan yere, yani hava savunması olan yere şöyle yıldırım basıyoruz. İki tane duvar yıkıcıyı gönderiyoruz arkadaşlar. Devleri şuradan göndereceğiz. Şuradan büyücülere basıyoruz. Yani devlerin tanklamasını bekleyin. Ondan sonra büyücüleri basın. Büyücülerin, büyücülerin arkasından şuraya balonları gönderin. Sonra diğer çokluğa balonları gönderin. Böyle. Yani e, böyle bir ordu yapıp böyle saldırma şekli yaparsanız bir yıldızınız garanti olur. Böyle, böyle köylerde. Bak mesela bir, bir yıldız geldi. Yani böyle bir ordu, böyle bir e, şey de, dengeli dizilim yaparsanız benim gibi sizin de bir, bir yıldız garanti olur. Çok uzatmayalım. Üçüncü taktiğimizde tas üçüncü taktiğimizde tasarım yapma. Evet, şu anda gördüğünüz gibi benim tasarımım böyle. Yani siz de bu tasarımı yapabilirsiniz. Arkadaşlar böyle bir tasarım. İşe yarayan bir tasarım. Savunmada iyi bir tasarım. Dördüncü taktiğimiz belediyeye göre tüm savunmaları fullleyin. Benim savunmalarım full. Diğer bir taktiğimiz de tüm duvarları fullleyin arkadaşlar, yavaşlatmak için. Tuzakları fullleyin. Şöyle kaynakları fullleyin.
Yani anlayacağınız o B'deki her şeyi fullleyin arkadaşlar. Ondan sonra el, en hızlı elmas kazanmak için de buradan başa, e, en çok başarınıza odaklanarak savaş, savaşları yapın. Bir de etrafınızdaki engelleri hemen geldiği gibi kaldırın. Klanınızdan e, tasarım da almayı unutmayın. Bu arada bizim klanımızın adı Gizli Kasaba. Burayı buraya gelebilirsiniz. Benimle konuşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki tak bir sonraki taktiğe tuzakları nereye koyacağımız. Tuzakları savunmaların önüne koyarsak savunmaların yok olması daha zor olur. Ve savunmaların önüne de böyle başka şeyler koyarsak daha iyi olur arkadaşlar. Bir de böyle inşaatçıları yanlara koyarsak böyle şey olur. Hmm, e, ne denir ona? Böyle daha zor olur. Daha uzun süre saldırmalarını sağlar. Evet arkadaşlar, taktik taktiklerimiz buydu. Başka ta, başka taktiğimiz arkadaşlar. Böyle yani sıralı sıralı alarm kurun daha hızlı geliş, gelişmek için. Biri dolduğunda girin, sonra gene basın. Sonra alarmla gene girin, gene basın. Bu işe yarıyor. Ben böyle yaptım. Ben üç dört gündür oynuyorum. Yani az önce söylediğim taktikle böyle bir köy yaptım. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sıradaki videomuzda da kağıttan kılıç var.